Eğer benim tezim doğru ise, yani Adem tarım devrimi ile gelen ilk insansa, yani tarım devriminin insanıysa, ilk insan değil, ilk insan 400 bin yıllık bir hikaye. Dolayısıyla 386 bin yıllık. Yani oradan tarım devrimine kadar Paleolitik dönemin tamamı, taş devirlerinin tamamı neredeyse 370 bin yıl. O değil. Neden bu kadar sonra? Yani artık soyut, maddi olmayan, put gibi elle tutulmayan, öpemediğiniz bir tanrı, elle tutamadığınız bir tanrı, istediğiniz yere koyamadığınız bir tanrı, acıkınca yiyemediğiniz bir tanrı, cep boyunu yapamadığınız bir tanrı, klanınıza has kılamadığınız bir tanrı, alemlerin Rabbi, kainatın Rabbi, varlığın Rabbi, sonsuz, mutlak, aşkın, insanın aklının havsalasının alıp bilgisini, görmesini, işitmesini, gücünü, kudretini asla aklına sığdıramadığı, idrakiyle kuşatamadığı bir Tanrı. Böyle bir Allah tasavvurunu aklın olgunlaşmış bir akıl gerekli kavramak için. Yani aklın da tekamülü var, evrimi var. Akıl evrimini tamamlamış olmalı ki toteme artık tapmayacak kadar olgunlaşsın. Aya, güneşe, yıldıza tapmayacak kadar olgunlaşsın. Bunlar da yaratılmışlardır diyebilsin. Irmağa, suya, toprağa tapmayacak kadar, ineğe, kurda, kuşa tapmayacak kadar, kartala, şahine, şuna buna tapmayacak kadar veyahut da yeryüzü şekillerine veyahut da gökte gördüklerine tapmayacak kadar ilerlemiş olsun akıl. Soyut kavrayabilsin, soyut düşünebilsin, aşkın olanı aşkın bilsin, içkin olanı da içkin bilsin. İçkin olan yaratılmıştır, aşkın olan yaratılmamıştır. Dolayısıyla bunu kavramak için bayağı bir yol alması lazım. Yani 300 cc'lik bir beyinle bunu kavrayamazdı insan. 1300-1400 cc'ye ulaşması lazımdı. Prefrontal lobun gelişmesi lazımdı. Korteksin üst katmanları 6 katmanlıdır.
Üst katmanları oluşması lazımdı. Düşünce anlama bölgesi, Wernicke bölgesi beyindeki o anlama bölgesi gelişmesi lazımdı. Ondan sonra konuşma bölgesi, Broca bölgesi gelişmesi lazımdı. Beyin nöronlarının basit nöronlardan karmaşık ve çok daha fazla, çok daha güçlü bir biçimde çalışıyor hale gelmesi lazımdı. Soyutu kavramak kolay değil. Onun için yani Adem demiştim, Allahu alem tarım devrimiyle cennetten kovuluş aslında tarım devrimiydi. Tarım devrimi öncesinde avcı toplayıcı, ekmek elden, su gölden. Yani gidiyorsun, yiyorsun, buluyorsun, sınır yok, polis yok, devlet yok, jandarma yok, yok efendim, mülkiyet yok. Onun için kavga yok, savaş yok. Eski çağ mağara resimlerindeki 55 bin yıl önce başlamıştır mağara resimleri Sulawesi adasında. İşte Avrupa'daki Pirenelerdeki Koska mağarası, Lasko mağarası, Şuve mağarası, Altamira mağarası ve bizde de Antakya'da 5 mağara, Denizli'de bir mağara ki Anadolu'da bulunan en eski insansı fosili 1 milyon 200 yıllıktır. Denizli'de bir mağarada bulunmuştur. Dolayısıyla bunların hepsindeki mağara resimlerinde bir tane insanın insanı öldürdüğü sahne yok. İnsan av hayvanlarını öldürüyor. Sadece. Savaş yok. Niye? Mülkiyet yok. Niye? Şu toprak senin, bu arazi benim, o tarla senin, bu bahçe benim yok. Yeryüzü sizin. Küçük küçük kabileler, küçük küçük topluluklar iklim değiştikçe daha uygun yerlere doğru göçüyorlar. Önce meyve yiyorlar, sonra savana haline dönüyor. Dünya iklimi sürekli değişken çünkü iklim bozuluyor veya değişiyor. Dünya hareketli ve o manada savanalarda artık yürümeye başlıyorlar, elleri boşalıyor, elleri boşta kalınca artık sanat başlıyor veya alet yapımı başlıyor. Taşlardan el baltaları yapıyorlar, çeşitlendiriyorlar. O baltalarla artık daha iyi gıdalara ulaşıyorlar, daha çok ateşi keşfediyorlar. Ateş zaten var yeryüzünde. Düşen yıldırımla ateş var, yeryüzünden çıkan magma ile ateş var ve güneşin işte yakıp kavurduğu veya yaktığı ateş var. Ateşin çok sebebi var yeryüzünde. Ateşi insan icat etmedi, keşfetti, kontrol etti. Doğrusu bu. Kontrol ediyor ve pişirmeye başlıyor. Pişirmeye başlayınca bağırsak kısalıyor biraz. O kadar uzuna gerek yok. Sindirim kolaylaşıyor.
Ve mide kanını beyne vermeye başlıyor. Onun için beynimiz vücudun kanının %20'sini alır. Ama %2,5'tur vücut kitle endeksinde. %2,5 ama %20. Ya hocam beyin de ama faşistmiş falan diyor musunuz? Yok, hakkıdır. Hakkıdır. Niye? Yönetim merkezi orası. Elimiz oraya bağlı, ayağımız oraya bağlı, gözümüz, kulağımız, dilimiz, dudağımız, hepsi beş duyunun beşi de oraya bağlı. Tüm organlarımız, tüm azalarımız, yani kalbimizin emir komuta zinciri de oradan geliyor. Unutmayın, böbrek, dalak, şu, bu, hepsi öyle. Dolayısıyla beynin hakkıdır. Ama hakkını versin. Benim beynim de %20'sini alıyor, bizim trolün beyni de. Şimdi haksızlık var burada. Haksızlık var. Burada bir problem var. Bari hakkını verin değil mi? %20'nin hakkını verin. Evet, beyin ne zaman gelişti, artık iyice anlayacak çapa geldi ve işte tarım devrimi öyle başlıyor. Şeker hastalığı daha önce yoktu. Otoimmün hastalıkların yüzü aşkın hastalıktır. Hashimoto vesaire tüm alerjiler dahil, tarım devriminden önce bu hastalıkları insanoğlu tanımıyordu. Tarım devrimiyle başına bela etti. Niye? Karbonhidrat insanın başına bela. Evet, bugün bile hala uyum sağlanamadı bakınız. Uyum sağlanamadı. Onun için cennetten kovulma sahnesini ben böyle anlamıştım. Evet, cennetten kovulma. Yeryüzü insanın cennetiydi. Nerede buluyor, orada yiyor, nerede buluyor, orada yatıyor, akşama kadar yiyor ama kilo yapmıyor, obezlik sorunu yoktu paleontolojik dönemde. Neyle obez olacak ki? Zaten açlık sınırında geziyor. İnsanoğlunun vücudu açlık sınırına alışkındır bakınız. Birçok hastalığın sebebi kullanılmayan enerjidir. Kullanılmayan enerji. Yani kullanamadığımız kaloriyi alıyoruz, yakmadığımız kalori obezite olarak, hastalık olarak bize geri dönüyor. Buyurun, refah hastalığı. Aynı zamanda da işte odur cennetten kovuluş. Belamızı bulduk. Eyvallah. Nuh'u bilmiyoruz. Yani bu hesaba göre 7000 ila 9000 yıl olsa gerek. Hud, evet biliyorsunuz, Suudi Arabistan'ın güney kıyılarında, Hint denizine bakan, okyanusuna bakan kıyılarında, Umman ile arasındaki o bölgede Mukim bir uygarlık. 17 ila 20 küsür metrelik kum çölünün altından çıktı kalıntılar. Bir felaket olmuş ve bu uygarlık son bulmuş. İrem uygarlığı, Ad, Ad-ı Ula, birinci Ad uygarlığı. Yine Salih'in uygarlığı. Oradan kalıntılar, orada ölenler oldu. Büyük bir kısmı gitti kavmin. Geriye kalanlar da kuzeye göç ettiler. Bura toprak, bura kum, bura çürük. Ne yapalım? Kaya gibi, hani öyle altı kaya, üstü kaya gibi falan diyorlardı ya satarken. Nereye gidelim? Medaini Salih. Giden var mı bilmiyorum. Ben deniz gittim. Efendim, Suudi Arabistan'ın kuzeyinde şu anda antik bir kent. Mağaralara oyulmuş. İşte oraya gittiler. Dolayısıyla orada Semud kavmi iktidar oldu. Bir medeniyet kurdu. Semud az su demek, az su demek. Az sudan muhteşem bir tarım uygarlığı ortaya çıkardılar. Nabatiler onların devamıdır, son devamı. Nabatlılar, Nabatiler yani tarımcılar demektir. Nebat bitkidir biliyorsunuz. Dolayısıyla Salih Peygamber muhtemelen yine 3000 milattan önce 3000-4000'den aşağı değildir. Lut Peygamber İbrahim'le çağdaş olması lazım. Hatta İbrahim'in yeğeni olduğu söylenir. Niye ta buraya geldi? İbrahim'in hemen arkasına düşmesi lazımdı. Değil mi? Ama buraya geldi bakınız. Dolayısıyla Şuayb Peygamber. Şuayb en sonunda, yedili listenin en sonunda. En başında Musa var. Musa ile Şuayb çağdaştır Kur'an'a göre. Ha, niye böyle? Niye kronolojiye uymuyor? Çünkü bize tarihi bilgi verme amacı taşımıyor. Amacı bu değil. Ne verme amacı taşıyor? Bilinç verme amacı taşıyor. Bunu bir anlayalım, bunu bir algılayalım.